Çocuklar merhaba, çöp arabası geldi, çöpçü geldi. Oo, buralar çok pis. Bu çöpler ne böyle? İnanmıyorum. İnanmıyorum, bu çöpler ne böyle, bakalım. Şekerleri yemişler, çöpe atmışlar. Ben arabayı açtım. Hadi bakalım. Bu ne böyle?
Ne yapacağız? Ne yapacağız?
Çöpleri alacağız, çöp arabasına koyacağız.
Ne yapacağız?
Sonra da gideceğiz atıklara.
Ne yapacağız? Ben koltuğuma oturuyorum.
Sen koltuğuna otur tabii, senin tepede ne işin var? Çöpleri topluyoruz biz.
Hmm.
Aslında Nisan bir tane daha çöp arabası vardı ama onu bulamıyoruz.
Ama,
Nerede?
ama neden yerde kaldı?
Heh. Evet, görüyor musunuz? Bulamıyoruz şimdi biz onu. Bakın pilleri yere atmışlar. Oysa pil atıklarını pil atık yerlerine atmamız lazım.
Ne yapacağız?
Dünyamız için değil mi? Ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Toplayacağız bunları. Şimdi geliyoruz ki bunları toplayalım, toplayalım, toplayalım. Yere şişe atmayalım mesela.
Ben buraya geçeceğim tekrar.
Sen oraya mı geçeceksin tekrar? Çünkü sen çok yaramazsın.
<laughs>
Bu çöpleri toplayalım, toplayalım, toplayalım. Bakalım. Hepsini çöp arabasına atalım.
Balık talar, balık talar, balık talar.
Sonra böyle topladık topladık. Evet, balık da var. Şimdi bunları bu atık kutularına atacağız. Üzerlerinde.
Buradalar.
Evet. Bakın şöyle atık kutularımız var. Üzerlerinde yazıyorlar ama beyaz oldukları için videoda pek belli olmuyor arkadaşlar. Şimdi biz tabak istemem tabak.
Tabak ister misin?
Çöp atıklarını açacağız biz şimdi.
Tabak ister misin?
Evet, bakalım çöp atıklarına bakalım Nisa. Nisa'nın çok yaramaz olduğunu söylemiştik size değil mi çocuklar?
Tabak.
Nisa asla yerinde durmuyor. Çok yaramaz. Sen çok yaramazsın değil mi? Bakın inkar da etmiyor. Neyse, biz çöp atıklarını, şişeleri bir yere atalım. Ondan sonra normal çöpleri. Bakın bunlar konserveler. Yani metal atıklar mı oluyor bunlar? Bunları da buraya atalım. Ee, plastikleri bir yere.
Çöp! Çöp!
Evet, plastikleri toplayalım annem.
Geliyorum. Hemen.
Çabuk kağıtları bir yere. Hepsini şöyle ayrı ayrı atalım çocuklar.
Geliyorum. Hemen geliyor.
Sonra bunlar geri dönüşüm olarak bize dönsün.
Geliyor.
Değil mi anneciğim?
Geliyor.
Aa, sen minyon mu giydin? İnanmıyorum, minyon giymiş. Yaşasın. Sen minyonu çok mu seviyorsun?
Dört.
Şımardı.
Dört.
Şımardı. Kanalımıza abone olun. Görüşürüz de kapatalım artık.
Dört, dört, dört.
Hoşçakalın çocuklar.
Dört.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Dört, dört. Dört. <laughs>
Nisa'nın yaramazlıklarını hep izleyelim değil mi? Bay bay. <laughs> Hoşçakalın.